Rüyada postacı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Postacı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada postacı görmek. Postacı yolculuğa, davet sahibi bir kimseye, haber getiren kimseye, hayra çalışan gayret ehli bir insana delalet eder. Rüyada postacıdan mektup almak, kendisiyle birisinin alay edeceğine, posta kutusundan veya elden mektup almışsa, yakında önemli bir haber. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.